Herkese merhaba, ben Lale. Bugün pek de iç açıcı olmayan bir konudan bahsedeceğim. Hollanda'da koronavirüs salgınının nasıl ilerlediğini anlatacağım. Günden güne neler yapılıyor, hangi önlemler alınıyor ya da alınmıyor, bunlardan bahsedeceğim. Buradaki karantina hayatımdan biraz bahsedip kısa bir update, bir gelişme vermeye çalışacağım. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bunlar benim duyduklarım, öğrendiklerim, okuduklarım. Hani %100 doğrudur, burada böyle oluyor diyemem. Twitter'dan takip etmeye çalışıyorum. Sağlık Bakanlığı'nın sitesine bakmaya çalışıyorum. Hollanda Sağlık Bakanlığı'nın. Ve arkadaşlarımdan duyduklarımı aktarıyorum. Hani söylediğim bir şey kesinlikle doğrudur diyemem ama benim gözlemlediğim şeyler bunlar. Neden Hollanda derseniz, Aralık ayından beri Hollanda'da yaşıyorum. Ocak ayında doktoramı yapmaya başladım. Hollanda'nın Groningen şehrinde yaşıyorum. Üniversiteye bağlı bir enstitüde doktoramı yapıyorum. Ve doktoram genellikle laboratuvarda geçiyor. Ama artık laboratuvarda çalışamadığım için evde çalışıyorum. Bu durum hakkında da biraz bilgi vermeye çalışacağım size. Öncelikle Hollanda'da nasıl bu virüs başladı ya da başlamadan önce neler oldu bundan bahsedeceğim biraz. Bir süreye kadar, yani Mart ayının başına kadar neredeyse Hollanda'da koronavirüs görülmemişti. Ve yetkililer diyordu ki Hollanda'ya koronavirüs gelmez. Çünkü Wuhan'dan direkt uçuşumuz yok. Yani benim duyduğum arkadaşlarım arasında, iş arkadaşlarım arasında duyduğum şey buydu. Böyle bir şey söylemişler. <laughs> Gülüyorum çünkü çok komik. Daha sonra bunun gelmeyeceğini söylediler. Ama tabii ki de geldi ve İtalya'ya giden ve dönen bir kişi getirdi virüsü. Daha sonra bu virüs bu kadar artmaz, işte çok kolay geçer, çok bulaşmaz insanlara dendi. Ama şu an rakamlar çok yüksek. Sonra benim yaşadığım şehir Groningen'de en son virüs burada çıktı. Yani bütün diğer bölgelerde virüs çıktı, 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 arttı. En son buraya geldi. Yani uzun bir süre burası virüsten etkilenmedi gibi söylendi ve etkilenmemesi için elimizden geleni yapacağız, işte buraya virüs gelmeyecek falan demeye başladılar. Ki bu da biraz komik. Tabii ki de geldi.
Ben üniversite hastanesinde çalıştığım için oraya da gelmemesini istediler tabii ki de doğal olarak. Hani gelmemesi için elimizden geleni yapacağız vesaire dendi. Sonra orada çalışan kişilerde virüs çıktı. Yani Hollanda'daki tutum genel olarak çok rahat. Bize gelmez, bize olmaz gibi başladı. Ama şu an geldi, oldu. Hatta ikinci bir İtalya olmanın eşiğinde bence. Önlemlerin biraz geç alındığını düşünüyorum. Ama şimdi her şey nasıl başladı, ne zaman ne oldu, onlardan biraz bahsedeceğim size. İlk virüs vakası 27 Şubat'ta çıktı. Yani neredeyse Mart'ta. Bu kişi de İtalya'dan tatilden ya da geziden dönmüştü. Ülkenin daha güneyinde çıktı. Sonra bir kişinin daha yakalandığı söylendi. O da İtalya'dan gelmişti. Sonra rakamlar artmaya başladı. 3 tane daha eklendi, 8 tane daha eklendi vesaire vesaire rakamlar artmaya başladı. 4 Mart'ta toplam 38 vaka olduğu söylendi. Yani 38 kişi pozitif olarak test edilmişti. Ve bu dönemlerde İtalya'ya gitmeyin gerekmiyorsa gibi önlemler alınmaya başladı diyeyim. Yani bu bir önlem değil, sadece İtalya'ya gitmeyin demeye başladılar. Bir gün sonra 82 kişi pozitif çıktı. Bilgisayarımda açık Sağlık Bakanlığı'nın verilerine bakıyorum. 6 Mart'ta ilk kez bir kişi öldü. Bunu yayınladılar. Ve yaşlı birisi olduğu, daha önce başka hastalıkları olduğu söylendi. Sonra bütün bu pozitif test edilen, hasta olan, ölen kişilerin sayıları artmaya başladı. Şimdi biraz güncel verilerden bahsedeceğim size. Son 3-4 gündür burada her gün 30 ya da daha fazla insan hayatını kaybediyor. 500-600 kişi daha pozitif çıkıyor. Ama testi pozitif çıkan insanlarda da bir parantez açmam gerekiyor. Önceden hafif semptomları olanları, yani orta derecede semptomları olanları da test ediyorlardı. Ama artık sadece yüksek riskte olan ve semptomları olan kişileri test ediyorlar. Yani iyice hasta olmanız, hastaneye yatacak kadar olmanız gerekiyor test edilebilmek için. Yani evdeyseniz, ateşiniz varsa, öksürüyorsanız size test yapmayacaklar. Bugün itibariyle, yani 23 Mart itibariyle 34 kişi hayatını kaybetti. 545 yeni vaka çıktı. Toplam 4749 kişi pozitif çıktı. Toplam hayatını kaybeden kişi sayısı da 213 oldu. Bu kişilerin yaş aralığı da 55 ile 97 yaş arasında. Yani aslında yaşlı kesim etkileniyor. Hani çok yaşlı deniyor ama internette de görüyorum, Twitter'da da görüyorum, başka ülkelerde de görüyorum. 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında olan insanlar da bu hastalıktan çok kötü bir şekilde etkilenebiliyorlar. Yoğun bakıma yatmanız gerekebiliyor. Evet, Hollanda'daki rakamlar böyle. Bir de gelelim şimdi Hollanda'da neler yapıldı. Dediğim gibi ilk vaka 27 Şubat'ta çıkmıştı. Sonra artmaya başladı. İlk ölen kişi de 6 Mart'ta ölmüştü. 12 Mart'a kadar denen şey şuydu: ellerinizi yıkayın, tokalaşmayın. Çok lazım değilse İtalya'ya, Çin'e gitmeyin. Belli bölgeler vardı gidemeyeceğiniz yerler. Yani İtalya ile sınır kapatma vesaire, uçuşları engelleme gibi bir şey yok. Bunu da belirteyim. Uçaklar, İran'dan inen uçakları da internette görüyordum. Bilmiyorum ne kadar doğru ama. Yani bu zamanlarda yaptıkları tek şey, evden çalışabiliyorsanız çalışın, el sıkışmayın, ellerinizi yıkayın vesaire diyorlardı. Ama tabii ki de bunun hiçbir yararı olmadı. Herkes dışarıda çok rahat bir şekilde her şeyi yapmaya devam ediyordu. 12 Mart'ta 100 kişiden fazla olan etkinlikleri iptal etmeye başladılar. Eğer 100 kişiden fazla geliyorsa iptal olacak. İşte maçlar iptal edildi, stadyumlar kapandı vesaire. Ama okulları kapatmadılar mesela. 100 kişiden fazla insan toplanıyor ama okulları kapatmayı tercih etmediler. Bu da biraz garip oldu açıkçası. Ben daha çok olayları Twitter'dan takip etmeye çalışıyordum ve insanlar hani nasıl yani okulda 100 kişiden fazla insan yok mu falan diyorlardı. Ve sanırım hükümetin düşündüğü de çocuklar ya da gençler çok bu hastalıktan etkilenmiyorlar, o yüzden okullar açık kalabilir gibi şeyler görüyordum. 12 Mart'ta böyle oldu. Bu yüzden tabii bazı üniversitelerde online eğitime geçme kararı aldı. Dersleri iptal ettiler. Yani tamamen kapanmıyor tabii ki üniversiteler ama en azından dersler iptal ediliyor. Ben de University of Groningen'e bağlıyım ama hastanede çalıştığım için ve doktora yaptığım için tabii ki de benim dersim vesairem yok. Laboratuvarda çalıştığım için biz çalışmaya devam ediyorduk. Ama rakamlar hızlıca arttığı için böyle biraz ne oluyor, hani bizi de kapatacaklar mı falan diye düşünmeye başlamıştık. Cuma günü hocamız bizi topladı. Küçük bir toplantı yaptık. Eğer evden çalışmak istiyorsanız çalışabilirsiniz. Şu an herhangi bir kısıtlama, labın kapatılması vesaire yok ama buraya gelip gitmekte rahat hissetmiyorsanız kendinizi evden çalışabilirsiniz ya da toplu taşıma kullanıyorsanız lütfen gelmemeye çalışın ya da bisikletle gelin vesaire.
Deyip hepimize evde kalabileceğimizi söyledi. O cumayı takip eden pazar günü, yani 15 Mart'ta da hükümet okulları tamamen kapatmaya karar verdi. Okullar dışında oteller, restoranlar, kafeler, barlar vesaire de saat akşam 6 itibariyle tamamen kapatılacaktı. Yani 15 Mart'tan itibaren bu tarz şeyler de kapandı. Hatta burada coffee shop'ları da kapatıyorlardı. Son 5.30'da bu açıklama yapıldı. Son yarım saat vardı. Hatta önünde sadece burada değil bütün Hollanda'da diye düşünüyorum kuyruklar oldu. O hafta sonu biz diyorduk ki herhalde artık 1000 olacak vaka sayısı ve o hafta sonu vaka sayısı 1000'i buldu. Durum böyle olunca ben de o hafta artık laboratuvara gitmemeye karar vermiştim. Hocam da zaten bununla okeydi. Ben de gitmemeye karar verdim. Ama zaten o pazartesi günü 16 Mart'ta bizim enstitüde kapatıldı. Son açık günüydü. Akşam 5'te kapatıldı. Buradan alacak bir şeyiniz varsa alın vesaire dendi. Kök hücre, fare vesaire çalışanların sürekli onları çalışır halde tutmaları için her laboratuvardan bir kişi vesaire gibi değişik bir uygulama yapıldı ama herkesin de artık enstitüye giriş hakkı yok. Yani şu an ben gitmeye kalksam kartım hiçbir şekilde çalışmayacak ve ben giremiyorum içeri artık. Yani 16 Mart'tan itibaren bizim enstitüde de herkes evden çalışıyor. Burada rakamlar çok hızlı ilerliyor. Eğer İtalya ile karşılaştırırsanız tamamen aynı şekilde artıyor. Hayatını kaybeden kişi sayısı ve infected olan hastalığı kapan kişi sayısı aynı şekilde artıyor. 1000'i bulacak diye düşünüyordum. Bir hafta geçti. Bu hafta sonu 4000 kişi hasta. Ama dediğim gibi herkes test edilmiyor. Bunu da açıkça söylüyorlar zaten. Okuduğum kaynaklar ne kadar doğru bilmiyorum ama günde 1000 kişinin test edildiği söyleniyor. 1000 kişi olmasa da hani biraz daha fazla olsa da her gün zaten hasta çıkan sayısı çok fazla. Dediğim gibi herkes de test edilmiyor. O yüzden aslında çok daha fazla vaka var Hollanda'da. Şu an sokağa çıkma yasağı gibi bir şey yok. Marketler açık. Çoğu giyim mağazası sanırım online alışverişe döndü. Kapandı diye biliyorum. Ama marketler açık. Eczaneler açık. Hastaneler açık. Bazı yapı marketler falan var. Onlar da açık. Yani neyin tam olarak açık, neyin tam olarak kapalı, neye göre bunu yapıyorlar bilmiyorum ama restoranlar kapalı. Sadece eve yemek servisi yapılıyor. Ben çok işlek bir caddede oturuyorum. Yani burada gün içinde baktığımda Herkes dışarıda gibi geliyor bana. Yani evde oturmamız, evde kalmamız, herkesin kendini karantinada tutması gerekiyor. Ama ben dışarı baktığımda öyle, aa gerçekten ya kimse yok dışarıda ya da normalden çok daha az insan var gibi bir şey hissetmiyorum. Yani öyle bir dışarı çıktığınızda aa, burada karantina var diyebileceğiniz bir durum yok ortada. Hatta geçen hafta camdan bakarken birkaç arkadaş grubunu görüyorum. Birlikte yürüyorlar. Hatta biriyle karşılaşıyorlar. Sarılıp öpüşüyorlar falan. Yani bilmiyorum, buradaki insanların tutumu çok ilginç. Ben bu videoyu çekmeden önce Hollanda'da bu durum nasıl, başka video çekenleri de izledim biraz. Mesela Amsterdam'da hayalet gibi sokaklarda kimse yok falan deniyor ama burada mesela öyle değil. Bilmiyorum, belki de işlek caddede olduğum için ama burada insanların bu virüse karşı tutumu çok ilginç. Ben gerçekten yadırgıyorum. Herkes dışarı rahat bir şekilde çıkabiliyor. Hatta geçen hafta ayın 18'i sanırım, yani her yer kapatıldı, marketler açık. Ben markete gittim birkaç bir şey almak için. Marketlerden de bahsedeceğim. Birkaç bir şey almak için markete gittim. Market boş değildi. Gayet bayağı insan vardı. Hatta gruplar halinde alışveriş yapanlar vardı. Yaşlılar çok rahat bir şekilde alışveriş yapıyordu. Ben atkımla falan böyle gittim. Hani belki atkının çok fazla etkisi yok ama en azından her yere dokunmamaya, insanlardan uzak durmaya falan çalıştım. Ama insanlar resmen benim üstüme üstüme <laughs> geliyorlardı. Yani teyzenin teki bildiğin bana sürtünerek falan geçti. Ben gerçekten anlayamıyorum. Burada bazılarının düşündüğü şey bu sadece bir işte grip gibi bir şey diyorlar ve bu kadar rahat olmaları açıkçası <laughs> beni birazcık rahatsız ediyor. Neden böyleler bilmiyorum ama ciddiye almadıkları için de rakamlar ortada zaten. Dün herkesin cep telefonuna bir alarm, emergency mesajı gibi bir şey geldi. İnsanlarla aranıza 1,5 metre mesafe koyun gibi bir bilgi vardı. Yani o da ne kadar etkili olur bilmiyorum. Telefonlarını yolluyorsunuz ama ben bugün de ikinci çıkışım benim. Bugün şöyle bir parkta birazcık yürüyeyim diye gittim. Yine bir sürü insan gördüm. İnsanlardan uzak durmaya çalışıyorum falan. Ama bilmiyorum burada karantina işini ne kadar ciddiye alıyorlar, ne kadar evde kalıyorlar. Gerçekten bilemiyorum. İşe yarayacak mı? Onu da bilemiyorum. Böyle devam ederlerse açıkçası. Dediğim gibi ben geçen pazardan beri, ayın 15'inden beri evden sadece 2 kere çıktım. Bir tanesi markete çıktım. Bir de bugün birazcık yürümeye çıktım. Yani 20 dakika falan yürüdüm.
Burada durum böyle. Marketlere gelirsek ortada hiçbir şey yokken, daha hiçbir şey, o 100 kişi artı vesaire olmadan önce ayın 11'inde ben markete gittim. Çünkü böyle bir şey olacağını biliyordum. Birazcık bir şeyler aldım kendime. Tabii ki öyle deli gibi stok falan yapmadım. Yani tavuktu, şuydu falan aldım evde olmayan şeyler. O zaman her şey vardı. Market ağzına kadar doluydu. Hiçbir şey sorun değildi. 12'sinde o spor müsabakaları, işte bazı üniversiteler vesaire kapandı. Cuma günü marketler bomboştu. Yani bütün makarnalar gitmişti, konserveler gitmişti, ekmekler gitmişti, tuvalet kağıtları deseniz hiçbir şey yok, makarna sosları vesaire, böyle bomboş bir market vardı neredeyse. Ertesi günde, cumartesi günü de aynı şekildeydi. Ama sonra geçen hafta dediğim markete gittiğim zaman her şey geri gelmişti. Vardı yani, duruyordu. Ama burada da böyle bir panikle herkes inanılmaz alışveriş yaptı. Marketlerde reyonlar boş kaldı. Ama dediğim gibi burada insanlar panik olmaya sadece o zaman başladı. Ondan öncesinde pek bir şey yoktu. Hani çok cool gözüküyorlardı dışarıdan. Hiçbir şey umurlarında değilmiş gibi. Ama mesela Mart'ın ilk haftasında işte 2-3 Mart vesaire ne maske ne de antibakteriyel jel bulamıyordunuz hiçbir yerde. Yani ben 3 farklı yere gittim, hiçbir yerde bulamadım. Çok cool görünüyorlardı dışarıdan ama <laughs> bunları bitirmişlerdi açıkçası. Ben tabii ki de şanslıydım. Laboratuvarda çalıştığım için birazcık alkol, etanol <laughs> alabildim kendime. Hatta ayın 7'sinde ben de Amsterdam'a gittim geldim günübirlik. Olabildiğince dokunmamaya ya da dokunduktan sonra ellerimi yıkamaya ve bunu kullanmaya çalıştım. Şu an ben çok iyiyim. Benim bir semptomum vesairem yok. Ama burada bu durum nasıl olacak hiç bilmiyorum. Karantina hayatımla da ilgili dediğim gibi ben aslında laboratuvarda çalışıyorum. Deneylerim var. Yapmam gereken şeyler vardı ama tabii ki de kapadık. Eve geldik yani. Ben yine de biraz şanslıyım. Solucanlarla çalışıyorum ve solucanları 15 dereceye koyduğunuzda daha yavaş büyüyorlar ve bir süre yemek olmasa, aç kalsalar çok sıkıntı olmuyor. O yüzden benim deneylerim çok sıkıntıda değil. Ama başkalarının gerçekten sıkıntıda ya da doktorasını bitirmeye çalışanların, son 1-2 ayı olanların sıkıntıda. Şu an Nisan'ın başına kadar bu böyle gidecek gibi duruyor. Kapalı olacak. 6 ya da 10 Nisan'da hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi bu sayılar böyle artmaya devam ettiği için bu süre uzayacak mı bilmiyorum. Hepimiz evden çalışmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki de Biraz zor oluyor bu durum. Nasıl devam edecek gerçekten bilmiyorum. Burada Başbakan da zaten bu virüs artık ülkeye geldi. Herkes bir şekilde bunu kapacak. Bununla savaşmaya çalışacağız gibi bir şey söyledi. Yani bir bağışıklık vesaire dönüp gidiyor. Hani onunla ilgili hiç yorum yapmak istemem çünkü çok saçma. Sonra Sağlık Bakanı istifa etti burada. Hatta mecliste bayılmış falan. Sonra herkes korona mı diye düşündü ama çok çalıştığı için vesaire demiş. Ama sonra istifa etmiş. Belki istifa etmesi birazcık mantıklı olmuş. Çünkü bu durumla çok iyi başa çıkabildiklerini düşünmüyorum. Yeterince test etmiyorlar zaten. Dünya Sağlık Örgütü ne kadar test edin, test edin, herkesi test edin dese de burada dediğim gibi risk grubunda olanlar, yani yaşlılar ve çok çok semptomu olan, yani artık nefes alamıyorsunuz, ateşiniz var, deli gibi öksürüyorsunuz ve hastaneye yatmak zorunda kalıyorsunuz, o zaman test oluyorsunuz gibi bir durum var. Ama burada benim biraz gözlemlediğim de sanki Kuzey Hollanda geri kalan Hollanda'dan biraz daha farklı mı bilemiyorum. Çünkü buradaki hastanede daha fazla test yapıldığı söyleniyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Ya da buradaki hastanede bu hastalığı kapan bir doktor var. Mikrobiyoloji uzmanı galiba, emin değilim. O da daha fazla test yapmamız lazım, işte yeterince kapasitemiz var falan diyor. Bilmiyorum, burada biraz işler karışık gibi gözüküyor. Ne olacağı dediğim gibi pek belli değil. Ben evden çıkmamaya çalışıyorum. Herkesi de evden çıkmamaya teşvik etmek istiyorum buradan. Türkiye'de de biliyorum rakamlar artıyor. Ama eğer evden çıkmazsa herkes bilinçli olursa bunun üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü başka ülkelerde bu şekilde yapılıyor ve nasıl sonuçlar alındığını görüyoruz. Umarım Türkiye'de de test yapılmaya ve daha çok yapılmaya devam eder. Ben en azından Hollanda ile karşılaştırınca Türkiye'nin gerekli önlemleri gerekli zamanda aldığını düşünüyorum. Ne kadar bazı şeyler kapansa da asıl önlemi alacak kişiler bizleriz. Hani okul kapandı diye dışarı çıkmak olmaz ya da işiniz evden çalışmaya gerektiriyor diye dışarı çıkıp eğlenmeniz doğru değil. Ya da öğrencilerin dışarı çıkıp eğlenmesi doğru değil. Gruplar halinde aktiviteler yapmaktan kaçınmak lazım. Gerçekten herkes birazcık evlerinde oturabilirse bu durum çok daha hızlı bir şekilde çözülür. Lütfen acil ve zorunluluk olmadığı sürece dışarı çıkmayın.
Her fırsatta ellerinizi yıkayın. Kendinize dikkat edin. Ben gencim, ben hasta olmam, ben geçiririm demeyin. Sizin bağışıklık sisteminiz çok iyi olsa da başkasına bulaştırabilirsiniz. Lütfen evinizde kalmaya çalışın. Başkalarının hayatlarını tehlikeye atmayın. Çünkü siz çok iyi olabilirsiniz ama başkası annesini, babasını ya da çok sevdiği birini kaybedebilir. Ve kimse de bunun sebebi olmak istemez açıkçası. Buradaki durumu elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ne zaman neler oldu, şimdi nasıl oluyor. Bunlardan biraz bahsettim. Kendi durumumdan biraz bahsettim. Umarım her şey en kısa zamanda eski haline döner ve herkes sağlıklı bir şekilde hayatını devam eder. Ben de hazır bu karantinada evdeyken birkaç video daha çekmeye çalışacağım ama aynı zamanda çalışmaya da çalışıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen aşağıya yorumlara bırakın. Elimden geldiğince bunlar hakkında video çekmeye çalışırım ya da cevaplamaya çalışırım. Lütfen kendinize dikkat edin ve evde kalın.